Çoklu tema kullanmak. Asıl slide görünümünde sununuza birden çok tema ve düzen uygulayabilirsiniz. Bunun için Görünüm sekmesine tıklayın. Asıl görünümler menü grubundan Asıl slayta tıklayın. Asıl slaydı seçili hale getirdikten sonra Temayı düzenle menü grubundan temalara tıklayın. İstediğiniz temayı seçerek slayda uygulayın. Böylece asıl slaydın temasını değiştirmiş olduk. Asıl görünümü kapat düğmesine tıklayarak değişiklikleri görebilirsiniz. Birden fazla temayı kullanmak için slaydımıza yeni bir asıl slide ekleyelim. Bunun için görünüm sekmesine tıklayın. Asıl görünümler menü grubundan asıl slayda tıklayın. Aslını düzenle menü grubundan asıl slide ekleye tıklayalım. Temalardan zengin temasını slayda uygulayalım. E-Kampüs logosunu slayda ekleyelim. Eklediğimiz yeni asıl slayda sağ tıklayarak asıl şablonu yeniden adlandırı seçelim. E-Kampüs adıyla düzeni kaydedelim. Asıl görünümü kapata tıklayarak asıl görünümden çıkalım. Şimdi bir slayda eklediğimiz yeni düzeni uygulayalım. Slaydı seçili hale getirdikten sonra sağ tıklayıp düzene gelip E-Kampüs düzenini seçelim. Böylece birden fazla asıl slide ve tema kullanmayı öğrenmiş olduk.